Türkiye'nin güçlü geleceğinin sağlam temeller üzerine inşa edilmesi hedefiyle sorumluluk üstlenerek eğitime desteğini her yıl arttıran Onikişubat Belediyesi, Başkan Hanifi Mahçiçek'in eğitim vizyonu çerçevesinde ilçeye kazandırdığı tesisler ve projelerle adından söz ettiriyor. Tüm Türkiye'ye model olan ve Kahramanmaraş'ın eğitimine değer katan projeleri yeni eğitim-öğretim döneminde de sürdüren Onikişubat Belediyesi, bugüne kadar sekiz bin beş yüz öğrencinin katıldığı ve yüzde seksen üçlük başarı oranıyla dikkatleri üzerine çeken üniversite hazırlık kursları yeniden başlatıyor. Zorlu deprem sürecinde bile bin öğrencinin eğitim gördüğü üniversite sınavına hazırlık kursları, lise son sınıf ve mezun öğrencilerin üniversite sınavına hazırlık sürecinde en büyük destekçisi oluyor. Eğitimde fırsat eşitliği hedefiyle özellikle dezavantajlı öğrencilere ve ailelerine destek olmak için hayata geçirilen üniversite hazırlık kursuna katılmak isteyen üniversite adayları ilk olarak e kurs nokta meb nokta gov nokta tr adresinden elektronik ortamda başvuru yaptıktan sonra bilgi ve kültür evlerine giderek tamamen ücretsiz bir şekilde kayıtlarını tamamlayabilecek.